Erzurum Çifte Minareli Medrese önemli bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Cumhuriyetin 100. Yılı ve Haydar Aliyev sergisi sanatseverlerle buluştu. Erzurum Valiliği ile İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü destekleriyle açılan serginin açılışını Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi yaptı. Vali Çiftçi açılıştaki konuşmasında Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dostluğu Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle özetledi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bu konuyla ilgili güzel bir sözü var. Diyor ki Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir diyor. Yani bu tarihten beri Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini en güzel şekilde özetleyen özdeyişlerden birisi.
Buna görə də biz həm Cumhurbaşqanı İlham Əliyevə, həm də ki Cumhurbaşqanı Erdoğan bəylərə dərin təşəkkürümüzü bildiririk. Çox gec bitirərdik, amma bu gün biz Avropaya, mən deyərdim, belə çox yaslanmadan özümüz öz gücümüzü göstərdik. Və son sözümdür, Türkün Türkdən başqa dostu yoxdur və biz bir-birimizi hər zaman dəstəkləməliyik, hər zaman bir olmalıyıq. Sağ olun.
Bu anlamda bizim bugün kutladığımız Cumhuriyetimizin 100. ili çok önemli bir ildir. Çünkü 1923. ildə Ulu Önder Mustafa Kemal Cumhuriyeti kurarken Türk dünyasının yeni bir lideri dünyaya gelir. Ulu Önder Heydər Əliyev. 1923'te dünyaya göz açan Ulu Önder Heydər Əliyev bugün Azərbaycanın var olması səbəbkarıdır.
Konuşmaların ardından ressamlar eserlerini katılımcılara tanıttı. Sergide Azerbaycanlı sanatçıların hazırladığı 80 resim yer alıyor.